TÜBİTAK Teknokent, TÜBİTAK MAM Teknoloji Geliştirme Bölgesi, TÜBİTAK MAM Teknoloji Serbest Bölgesi ile teknolojinin sinerji merkezi. Türk sanayine bilgi birikimi ve araştırma geliştirme sonuçlarıyla katkıda bulunma görevini üstlenmiş olan TÜBİTAK MAM, Türk ekonomisinin güçlenmesi için Ar-Ge faaliyetlerini ekonomik değere dönüştürecek firmaların kuruluş ve gelişme aşamalarını desteklemek amacıyla 1992 yılında Teknoloji Geliştirme Merkezi'ni kurdu. 1998 yılında Ar-Ge faaliyetlerini desteklemek üzere oluşturulan bu model, KOSGEB tarafından da onaylanarak Türkiye'nin ilk Teknopark projesi hayata geçti. 1999 yılında Teknokent sınırları içerisinde faaliyet gösteren Ar-Ge firmalarının uluslararası proje, ortaklık ve işbirlikleri gerçekleştirerek pazar paylarını artırmaları için serbest bölge teşvik ve avantajlarından yararlanmalarını sağlamak amacıyla TÜBİTAK MAM Teknoloji Serbest Bölgesi TEKSEB kuruldu. 2003 yılında TÜBİTAK MAM Teknoloji Geliştirme Merkezi, Teknoloji Geliştirme Bölgesi TEKGEB olarak ilan edildi. Marmara Teknokent Anonim Şirketi, teknoloji geliştirme ve teknoloji serbest bölgelerinden oluşan Teknokent'i yönetmek ve yürütmek üzere kuruldu. Bugün Marmara Teknokent, 8 milyon metrekarelik alan üzerine kurulu, TÜBİTAK Gebze yerleşkesi sınırları içerisinde sanayi kuruluşları ve üniversitelere yakın bir konumdadır. Bugün 605 bin metrekare alan üzerine kurulan Teknokent, teknoloji serbest ve geliştirme bölgelerinde faaliyet gösteren 75 firma ve 2100 Ar-Ge çalışanına ev sahipliği yaparken, günümüze kadar Türk ekonomisine kazandırdığı katma değer 350 milyon doları aşmıştır. TÜBİTAK MAM Teknoloji Geliştirme Bölgesi, Ar-Ge ve Ar-Ge'ye dayalı faaliyetlerde bulunan 4-5 çalışanı olan kuruluş veya gelişme aşamasında olan firmalara nitelikli çalışma alanı sağlamaktadır. TÜBİTAK MAM Teknoloji Serbest Bölgesi ise altyapısı hazır açık alan ve ofis alanlarını teknoloji geliştirme ve uygulamayı amaçlayan firmalara kiralamaktadır. Açık alanda Ar-Ge tesislerini inşa etmek isteyen yatırımcılara altyapısı hazır 1000 metrekare ve üzeri parseller kiralanmaktadır.
Ofis alanları Marmara Teknokent A.Ş tarafından inşa edilen yeni teknoloji binalarında 14.000 metrekare kapalı alan, laboratuvar altyapısı mevcut 110 metrekare, 90 metrekare, 70 metrekarelik bölünebilir ofis alanları olarak kiralanmaktadır. Teknokent'te faaliyet gösteren firmalar, TÜBİTAK MAM'ın yüksek nitelikli teknik altyapı ve donanımından yararlanmaktadır. Aynı zamanda firmalara TÜBİTAK Gebze yerleşkesi bünyesinde bulunan bilişim teknolojileri, enerji, gıda, malzeme, yer ve deniz bilimleri, kimya, çevre, gen mühendisliği ve biyoteknoloji enstitüleri ile aynı yerleşke içinde yer alan TÜBİTAK Ulusal Elektronik ve Kriptoloji Araştırma Enstitüsü, TÜBİTAK Ulusal Metroloji Enstitüsü ve Türkiye Sanayi Sevk ve İdare Enstitüsü'nde çalışan yaklaşık 2000 bilim insanıyla işbirliği olanağı sağlanmaktadır. Teknokent'te faaliyet gösteren firmalar, TÜBİTAK MAM Endüstriyel Ortaklık Programı'na bedelsiz üye olarak TÜBİTAK MAM'ın bilgi birikiminden, araştırma geliştirme bulguları ve zengin altyapısından faydalanmaktadır. Teknokent'te faaliyet gösteren firmalar, çeşitli vergi avantajlarından da yararlanmaktadır. TÜBİTAK MAM'ın nitelikli teknik altyapı ve donanımları yanında vergi avantajlarıyla firmalara Ar-Ge çalışmaları için mükemmel olanakların sunulduğu Uluslararası Bilim ve Teknoloji Odağı. TÜBİTAK Teknokent, teknolojinin sinerji merkezi.